İş yerinde her gün bir köşede gizlice ağlıyorum.
Arkadaşım benim yerime bir itirafta bulunmuş.
Peki siz ağlıyor musunuz?
Hayır, sürpriz yapmak <laughs> istemiş galiba bu akşam.
Bir de yani istifa edeceksen et artık şu programda şey yapmış. Peki şey misindir? İş yerinde mutlu biri misin sen?
Mutluyum, mutluyum.
Hiç ağlamıyorsun.
Yok, ağlamıyorum.
Yani bu itirafın hiçbir gerçekçilik payı yok. Sen konuş diye yapıldı.
Yok. Galiba.
Ne iş yapıyorsun?
<laughs> Sürpriz yapmış. Bir özel firmada İ K'dayım.
Acaba dedik yapsak mı?
Neyi? Yokmuş ki böyle bir şey.
Ya yok da he yok.
Gel
Bence arkadaşım madem bunu yazdı, o benim yerime oynayabilir diye
O da mı İ K'cı?
Oo, sen de ona bir gol atayım diyorsun.
düşünüyorum.
Bu başka İ K. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ee, ben iş görüşmesi için gelmiştim.
Hangi pozisyon için gelmiştiniz?
Ee, pozisyon pozisyon lütfen laflarımıza dikkat edelim. Çok güzel çalışırım. Hiç ağlamam sağda solda.
Görüşme odası burası?
Evet burası.
Nasıl bir nasıl biri?
Ya ağlayacak gibi sanki. Dokunsam ağlayacak.
Hadi ya. Çık. beş bin lira veriyor.
Çık çık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Beş yıl sonra beni nerede görüyorsun? Test psikoloji işe yarar dediler.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne iş yapıyorsun şu an?
Ne iş olsa yaparım ben.
Öyle mi?
Evet.
O işi ben yapıyorum.
Ha.
Ha.
Kusura bakmayın, ben bir iş görüşmesi için hazırlanmıştım ama bugün çok kötü bir gün geçiriyorum. Kusura bakmayın.
Neyiniz vardı acaba?
Beni Eser Yenenler'e benzetiyorlar.